Merhaba arkadaşlar, bugün metot oyunculuğu hakkında konuşacağız ve tanınmış metot oyuncularından örnekler vereceğiz. Metot oyunculuğu, Konstantin Stanislavski tarafından ortaya atılmış bir oyunculuk yöntemidir. Bu nedenle Stanislavski Sistemi olarak da anılır. Yöntem kabaca tanımlanırsa, aktörlerin canlandırdıkları rol ile bütünleşmeleri esasına dayanır. Bazı oyuncular işe gider, canlandırmaları gereken karakteri canlandırır ve evlerine dönerler. Canlandırdıkları karakter onların iş yaşamının bir parçasıdır. Fakat metot oyuncuları karakter ile bütünleşir, geceleri ve gündüzleri o kişi olurlar. Karakteri daha iyi özümsemek adına fiziksel değişikliklerden kaçınmaz, karakterin içine girebilmek için ne gerekiyorsa yaparlar. Şimdi dünyadan metot oyunculuğu örneklerine geçelim ve bakalım oyuncular rolleri için neler yapmışlar. Bale, canlandırdığı karakterler için kilo alıp vermesi ve vücut değişimleriyle ünlüdür. Kendisi 2004 yapımı The Machinist filmi için tam 31 kilo vermiş, ardından yoğun bir pizza dondurma diyetiyle Batman filmi çekimleri için kilo almıştır. Daha sonra ise The Fighter filmi için tekrardan 30 kilo vermiştir. Bunun yanında metot oyunculuğu için ruh halini doğru hazırlamak da oldukça önemlidir. Örneğin Bale, Amerikan Sapığı filmine kendisini adapte edebilmek için film çekimleri boyunca özel hayatında da psikopat tavırları sergiledi ve set ekibinden kendini soyutladı. Heath Ledger'ın ölmeden hemen önce canlandırdığı Joker karakterinin aktörü son derece zorladığı söylenir. Çekimler sırasında gece gündüz karakterin içinde yaşadığı ve bu durumun aktörün psikolojisini olumsuz etkilediği düşünülmektedir. Dahası film çekimleri bittikten sonra hayatını yitiren Ledger'ın günlüğünün son sayfasında Joker'in el yazısıyla "Hoşça kal" yazısı bulunmuştur. Ledger role hazırlanırken kendisini çevresinden soyutlamış, meditasyon yapmış ve bol bol çizgi roman okumuştur. Kendisi bu süreci şöyle anlatmaktadır. Londra'da bir otel odasında bir ay boyunca oturup çizgi roman okudum. Kendimi günlük yaşamdan ve tüm seslerden soyutladım. Sürecin sonunda insanlarla empati kuramayan bir psikopatın ruh halini yakalamıştım. Rooney canlandırdığı karakteri gerçek anlamda yaşayan isimlerden. The Girl with the Dragon Tattoo filminde muazzam derecede yetenekli bir hacker'ı canlandırmıştır. Bu film için saçlarını kestirmiş ve eskiden küpe bile takmazken vücudunun her yanına piercing yaptırmıştır. Kendisi çekimler bittikten sonra da rolünün etkisinden kurtulamamış ve gardırobundaki giysilerini bile değiştirmiştir. Rooney bu olayla ilgili şu açıklamayı yapmaktadır.
Bütün bu dövmeler, piercingler ve vücudumun maruz kaldığı fiziksel değişimler bana her zaman bir kostüm içinde olduğumu hissettiriyor. Çıplakken bile. Transformers filminin yıldızı Shia, üstlendiği rollerin gerçek olabilmesi için kendini oldukça zorluyor. Örneğin Necessary Death of Charlie Countryman filminde uyuşturucu etkisini tam olarak anlayabilmek için uyuşturucu maddeler kullanmayı bile göze almıştır. Bunun yanında canlandırdığı filmlerin seks sahnelerinde doğru ifadeyi yansıtabilmek için gerçekten seks yapmayı tercih ediyor. Fury filminin setinde savaş yaralarının gerçekçi görünmesi için yüzünü bıçakla kestikten sonra çoğu kişi kendisinin ipin ucunu kaçırdığını düşünüyordu. Fakat Shia şu şekilde bir açıklama yaptı. Çok fazla ileri gidilmediği sürece denemelerin faydalı olacağını düşünüyorum. Etik değerlere saygılıyım ve aklımı tamamen kaçırmadım. Anne Hathaway tam 12 kilo vermek ve sağlıksız bir görüntüye bürünebilmek için 2 hafta boyunca sadece yulaf ezmesi yiyerek yaşamış. Daha sonra ise ağır bir diyet uygulamıştır. Çoğu insan Hathaway'in yaptığının çılgınca olduğunu düşünse de kendisi karakterini bulabilmek adına doğru bir şey yaptığını düşünmektedir ve bu durumu şöyle açıklamaktadır. Kilo vermeyi takıntı haline getirmiştim. Neredeyse ölecekmiş gibi görünmeliydim. Ayrıca yönetmen Tom Hooper'ın tüm ısrarlarına ve karşı çıkmasına rağmen filmde çocuğunu hayatta tutmak için her şeyi yapabilecek bir anneyi daha iyi hissedebilmek için saçlarını da kestirmeye karar vermiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Lütfen abone olarak kanalımıza destek vermeyi unutmayın.